Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında, ons altın dolar endeksindeki görülen gevşeme ve tahvil getirilerindeki oynaklığın azalması sonucunda yukarı yönlü hareketlerini sürdürdüğünü gördük. Amerika Birleşik Devletleri hükümeti tarafında yürürlüğe geçmesi beklenilen destek paketinin ons altına olumlu yansımasını bekliyorum. Hafta içerisinde açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri TÜFE endeksi ons altındaki fiyat hareketliliklerine neden olabilir. Ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketini sürdürmesini beklediğim paritede 1775 ve 1800 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Satış baskılarının devam etmesi halinde ise 1726 ve 1705 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Gram altın tarafında ise dolar Türk lirasındaki görülen yukarı yönlü hareket gram altına olumlu yansırken geçtiğimiz hafta Fed Başkanı Jerome Powell küresel ekonomi adı altında katıldığı video konferans toplantısında ekonominin istenilen düzeyden uzak olduğunu belirtirken Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantısı Şahap Kavcıoğlu başkanlığında ilk kez toplanacakken piyasa beklentilerine göre faiz artışı öngörülmüyor. Toplantıdan çıkacak karar çerçevesinde gram altındaki hareketlilik artabilir. Gram altına teknik olarak baktığımızda gram altında yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi halinde 465 ve 480 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası aşağı yönlü hareketin oluşması durumunda ise 450 ve 435 seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Pound dolar paritesi tarafında ise geçtiğimiz hafta açıklanan İngiltere PMI verileri beklentilerin üzerinde gerçekleşirken ekonomik aktivite hız kazanıyor.
Buna ek olarak IMF, İngiltere ekonomisinin büyümesinin beklentilerini %4,5'tan 5,3'e revize ederken hafta içerisinde Amerika Birleşik Devletleri tarafından açıklanacak olan TÜFE endeksi paritede satış baskısı yaratabilir. Pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü seyrini sürdüren paritede olası satış baskılarının gelmesi halinde 1,3640 ve 1,36 seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Yukarı yönlü seyrin sürmesi durumunda ise 1,37 ve 1,3745 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Dolar yen paritesinde ise Fed Başkanı Jerome Powell geçtiğimiz hafta katıldığı seminerde yaptığı açıklamalarda enflasyonun artışına devam edeceğini ancak kontrolünü yapabilecek araçlara sahip olduklarının altını çizdi. Hafta içerisinde Amerika Birleşik Devletleri tarafından açıklanacak olan TÜFE endeksi paritede satış baskısı oluşturabilir. Dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketini sürdürmesini beklediğim paritede 110 ve 110,60 seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Satış baskılarının oluşması durumunda ise 108,60 ve 108 seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.